Merhaba, bugün bize ulaştırdığınız kaynaklara şöyle bir derinlemesine bakıyoruz.
Evet.
Bu belgeler son yıllarda epey gündeme gelen bir konuya odaklanıyor. Erkeklerde sperm kalitesindeki o endişe verici düşüş ve kısırlık oranlarındaki değişimler.
Oldukça güncel ve önemli bir konu.
Aynen. Amacımız da bu araştırmaların, raporların içindeki en can alıcı noktaları, hani en önemli çıkarımları sizin için damıtmak. Şöyle başlayalım isterseniz. Paylaştığınız araştırmalardan biri diyor ki, özellikle Batı ülkelerinde 1973 ile 2011 arası sperm yoğunluğunda %50'nin üzerinde bir düşüş olmuş.
%50'den fazla, evet. Bu çok ciddi bir oran.
Düşünsenize, bu sadece 40 yıl gibi bir sürede, yani ortalama bir erkeğin baba olma potansiyeli biyolojik olarak yarı yarıya azalmış olabilir demek.
Bu gerçekten hem bireysel hem de toplumsal açıdan üzerinde durulması gereken bir bulgu.
Kesinlikle. Hadi bu çarpıcı tabloyu biraz daha netleştirelim.
Elbette. Şimdi bu incelemelerde sperm sağlığını ölçmek için kullanılan temel kriterler var. Bunlara odaklanılıyor.
Nedir onlar?
İşte mililitredeki sperm sayısı, yani konsantrasyon. Sonra spermlerin ne kadar iyi hareket ettiği, yani motilite.
Hı hı.
Ve bir de spermlerin ne kadarının normal şekle sahip olduğu, yani morfoloji.
Anladım.
İşte bu belgeler bu üç temel sağlık göstergesinin zaman içinde nasıl bir değişim sergilediğini bize gösteriyor.
Peki 2017'de o büyük analiz vardı. O daha çok Batı ülkelerine odaklanmıştı, değil mi?
Evet, o ilk kapsamlı çalışma oydu.
Ama şimdi elimizde 2022'de güncellenmiş ve tam 53 ülkeyi kapsayan daha geniş bir çalışma var.
Çok daha küresel bir bakış açısı sunuyor bu.
Aynen. Ve bu çalışma diyor ki bu düşüş artık sadece Batı'ya özgü değil, küresel bir eğilim. Hatta 2000'li yıllardan sonra daha da hızlanmış.
Evet, o hızlanma kısmı özellikle dikkat çekici.
Rakamlar gerçekten çok çarpıcı. 1973'te mililitrede ortalama 100 milyonun üzerindeymiş sperm sayısı. 2018'e gelindiğinde 50 milyonun altına düşmüş.
Yarı yarıya neredeyse.
Ve daha da endişe verici olanı son yıllarda bu düşüş hızı yıllık %2,5'ı bulmuş. Sanki bir eşik aşılmış gibi, ne dersiniz?
Kesinlikle düşündürücü bir ivmelenme var. Sperm sayısı verileri kadar net olmasa da diğer iki önemli ölçüt, yani hareketlilik ve morfolojide de benzer olumsuz eğilimler birçok çalışmada raporlanıyor.
Mesela?
Örneğin Fransa ve İspanya'dan gelen veriler bu yönde sinyaller veriyor. Normal şekilli sperm oranının düşmesi neden önemli peki?
Neden?
Çünkü spermin yumurtaya doğru yüzebilmesi ve ona başarılı bir şekilde hani nüfuz edebilmesi için belirli bir yapıya sahip olması gerekiyor. Şekil bozuklukları bu kritik adımları zorlaştırabiliyor.
Anladım.
Tabii şunu da belirtmek lazım. Bazı bölgelerde, mesela Avustralya'da bir çalışma vardı veya Danimarka'daki sperm donörlerinde farklı sonuçlar da bildirilmiş.
Ama bu belgelerdeki genel kanı özellikle sperm sayısında belirgin ve küresel bir kötüleşme olduğu yönünde.
Peki bu laboratuvar bulguları gerçek hayata, yani kısırlık oranlarına nasıl yansıyor acaba? Dünya Sağlık Örgütü'nün 2023 raporu var elimizde.
Evet, o da önemli bir kaynak.
Oldukça çarpıcı bir gerçeği ortaya koyuyor. Dünya genelinde her 6 yetişkinden biri hayatının bir döneminde kısırlık sorunuyla karşılaşıyor.
Her 6 kişiden biri, çok yüksek bir oran.
Bu oran, yani yaklaşık %17,5, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde şaşırtıcı derecede benzer.
Enteresan. Yani sadece gelişmiş ülkelerin sorunu değil.
Değil. Kaynaklar zaman içinde kısırlık oranlarının net bir şekilde artıp artmadığını kesin olarak söylemek zor diyorlar. Ama tüp bebek gibi yardımcı üreme teknolojilerinin kullanımı artıyor ve özellikle erkek kısırlığı teşhisi konan vaka sayısı yükseliyor.
Evet, o artış belirgin.
1990'da yaklaşık 32 milyonmuş bu sayı, 2019'da 56 milyona fırlamış. Tabii burada nüfus artışının etkisi var ama yaşa göre düzeltilmiş oranlara bakılınca bile bir artış söz konusu.
Yani nüfus yaşlarsa bile artış devam ediyor.
Aynen. Ve unutmayalım, bu araştırmalara göre kısırlık vakalarının neredeyse yarısında erkek faktörünün bir rolü var.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Peki, bu düşüşün arkasında ne var? Neden oluyor bu? Kaynaklarınız pek çok olası nedene işaret ediyor.
Neler mesela?
Çevresel kimyasallar listenin başında gibi duruyor. Özellikle plastikleri yumuşatmak için kullanılan ftalatlar veya işte biberon gibi ürünlerde olabilen BPA gibi maddeler.
Hormon bozucular yani.
Aynen, vücudumuzdaki hormon sistemini taklit edebilen veya dengesini bozabilen maddeler. Baş şüpheliler arasında. Araştırmalar özellikle anne karnında bu kimyasallara maruz kalmanın kritik olabileceğini düşündürüyor.
Vay canına.
Bunun yanında modern yaşam tarzı faktörleri de var tabii. Artan obezite oranları, sigara ve alkol kullanımı, daha hareketsiz bir yaşam, işlenmiş gıdaların ağırlıkta olduğu beslenme alışkanlıkları, kronik stres, hatta testislerin maruz kaldığı ısı artışı.
Hı hı. Isı artışı mı? Nasıl yani?
Yani örneğin sürekli dizüstü bilgisayar kullanımı veya çok dar giysiler giymek gibi. Uzmanlar diyor ki bu faktörlerin çoğu son 40-50 yılda hayatımıza giderek daha fazla girdi ve gözlemlenen değişimi büyük ölçüde açıklayabilir.
Anlıyorum, bayağı bir faktör var aslında.
Evet, çok faktörlü bir durum bu. Özetlemek gerekirse elinizdeki belgeler, özellikle de o Levin ve arkadaşlarının kapsamlı analizleri erkeklerde sperm sayısında küresel ölçekte ciddi, yaygın ve giderek hızlanan bir düşüş olduğunu oldukça güçlü kanıtlarla ortaya koyuyor.
Hı hı.
Hareketlilik ve morfoloji verileri de bu endişe verici tabloyu destekliyor. Bu durum dünya genelinde her 6 kişiden birini etkileyen kısırlık sorunuyla birleştiğinde gerçekten üzerinde durulması gereken bir halk sağlığı meselesi haline geliyor.
Kesinlikle.
Nedenler ise büyük ölçüde modern yaşamın getirdiği çevresel maruziyetler ve yaşam tarzı alışkanlıklarımızla ilişkili görünüyor. Hatta kaynaklarda adı geçen Levin ve Swan gibi bazı uzmanlar var, onlar bu durumu sadece üreme sağlığıyla ilgili bir sorun olarak görmüyor.
Nasıl görüyorlar peki?
Genel sağlığımız ve çevremizdeki daha büyük sorunlar için bir madendeki kanarya, yani bir erken uyarı işareti olarak değerlendiriyorlar.
Bu madendeki kanarya benzetmesi gerçekten çok etkili. Ama karamsarlığa kapılmadan önce bu belgeler çözüm önerilerine de yer veriyor, değil mi?
Tabii ki umut veren kısım da o.
Neler öneriliyor?
İşte zararlı kimyasalların kullanımının azaltılmasına yönelik düzenlemeler mesela. Sağlıklı yaşam tarzlarının teşvik edilmesi. Hani dengeli beslenme, egzersiz, sigarayı bırakma gibi.
Klasik ama önemli şeyler.
Aynen. Üreme sağlığı takibinin ve taramalarının iyileştirilmesi, toplumda bu konudaki farkındalığın artırılması gibi adımlar öneriliyor. Yani uzmanlara göre bu olumsuz gidişatı tersine çevirmek için hala yapılabilecekler var.
Bu iyi haber. Peki bitirirken şöyle üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakalım o zaman dinleyicilerimize.
Buyurun.
Eğer sperm kalitesi sıklıkla vurgulandığı gibi sadece üreme potansiyelinin değil, aynı zamanda genel erkek sağlığının ve yaşadığımız çevrenin etkilerinin de bir göstergesi ise bu küresel düşüş eğilimi, modern çevremizin henüz tam olarak ölçemediğimiz veya farkında olmadığımız başka hangi potansiyel sağlık etkileri hakkında bize bir ipucu veriyor olabilir acaba?